Hadi anne, sen anlat, ben dinliyorum.
Hoş geldin bebeğim. Işığım, sevincim, güzel kızım benim. Hoş geldin hayatıma. Bugün seni kucağıma aldım. O kadar küçüksün ki. Seni incitirim diye çok korkuyorum. Sen her şeyin en güzelini yaşa istiyorum. Seni incitecek her şey benim olsun. Sana sadece mutluluk kalsın. Çok canım acıyor. Allah'ım ne olur yardım et bana. Ne olur yardım et. Daha fazla dayanamayacağım. Ben aşkın mutluluk verdiğini sanırdım ama sadece acı veriyormuş. Onu çok seviyorum. Ama dokunamıyorum. Gözlerimin önünde ama bakamıyorum. Kızımdan başka beni hayatta tutacak hiçbir şey yok. Sadece Cemre'min varlığı nefes aldırıyor bana. O kadar çok korkuyorum ki. En çok da kızım beni anlamayacak, benden nefret edecek diye korkuyorum. Babasından başka bir adamı sevdiğim için, Orhan'ı sevdiğim için bana kızacak, beni suçlayacak diye korkuyorum.
Orhan mı?
Bahar'la ilgili merak edilecek bir şey kalmadı Zeynep'ciğim. Merak etme sakın. Girebilir miyim?
Gir gir.
Ne oldu, neyin var senin?
Annemle konuştum. Yani o anlattı, ben dinledim.
Hı, ne güzel. Ne diyor peki?
Hepsini okumadım. Ama okuduğum kadarıyla annemin içinde o kadar çok şey birikmiş ki. Ve yaşadıklarıyla hissettikleri arasında o kadar çok fark var ki.
Nasıl yani?
Annem aşıkmış. Ama babama değil, başka bir adama.
Bu sana nasıl hissettiriyor bilmiyorum ama... bence bir yargıya varmadan önce annenin sözünü kesmemelisin. Günlüğü bence hepsini oku.
Geçmişi saklamak mümkün değil gerçekten. Mutlaka ortaya çıkacak bir yol buluyor. Belma ile Demir için de aynı şey geçerli. Bakalım geçmişi hatırlamak onlara nasıl hissettirecek?
Biraz üzülecekler.
Cemre benim çok acil bir işim çıktı. Seninle mezarlıkta bulsak olur mu?
Olur olur. Ya önemli bir şey yok değil mi?
Şu an yok ama eğer gitmezsem olacak. Kerem, Cemre sana emanet.
Tamam abla da.
Sen de dikkat et, haber ver.
Allah Allah. Neyse. Sen nasılsın?
Ne olsun? Babama karşı son görevimi gerçekleştireceğim ve devam edeceğim hiçbir şey olmamış gibi.
Hı? Nasıl?
Ama sana annemi artık anlatabilirim. Günlüğü okudum.
Ya. İşte benim sevgilim ben. İşte bu. De iyi gelmedi herhalde sana günlüğü okumak.
Yo, aslında iyi geldi de. Ya biraz karışığım. Bir adam girdi hayatıma.
Ne diyorsun Cemre? Ne adam kim? Nasıl yani?
Orhan.
Orhan kim ya?
Annemin aşık olduğu adam. Ama hiç kavuşamamışlar. Hiç doyasıya sevememiş. Ama annem o kadar güzel anlatmış ki. Keşke o adamın ağzından annemi de dinleyebilseydim. Ama adam yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum bile. Soyadını bile bilmiyorum.
E şöyle düşün. Anneni biliyorsun. Onun da seninki gibi bir kalbi varmış. Senin gibiymiş yani. Birini sevmiş o da. Hadi gidelim. Yol boyunca bana anneni anlat. Seni doğuran kadın kimmiş? Nasılmış? Ona benziyor musun? Merak ediyor insan. Eyvallah.
Başınız sağ olsun Belma Hanım.
Sağ ol. Sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Hadi Belma gidelim.
Cemre, şimdi sırası değil sanki ha.
Bence tam sırası. Belma. Demir.
Efendim Cemre.
Taziyeleri kabul ettiniz mi? Artık hiçbir engel kalmadı değil mi? Çok mutlu bir hayatınız olacak. Çok zenginsiniz. Hı? Öyle değil mi?
Öyle.
Öyle değil. Unuttuğunuz bir şey var ya da unutmak istediğiniz.
Bu ne?
Size sefalet getirecek olan video. Bu videoyu mahkemeye sunduğumda, ki sunacağım, mirastan beş kuruş alamayacaksın. Yani Belmacığım, o e, yeniden başlamak istediğin o hayat var ya, başlayacaksın. Ama sıfırdan. Bir şey daha var. Alsana, merak etmiyor musun? Etmiyorsun. Neyse ben anlatayım sana. Avukatlıktan men edilmen için baroya şikayette bulundum seninle ilgili. Ayrıca savcılığa da suç duyurusunda bulundum. Yani senin gibi bir adama, yani insanlara iftira atan, rehin alan, cinayeti azmettiren bir adamın avukatlık yapması pek içime sinmedi benim. Ve hakimin de içine sinmeyecektir herhalde. Kendini zeki sandığında çok komik görünüyorsun Cemreciğim demiştin, hatırlıyor musun? Şimdi nasıl görünüyorum? Komik mi? Pek eğleniyor gibi durmuyorsunuz da.
Biz Selim Gül'ün cenazesine geldik aslında ama toprağı senin üstüne atıverdi Cemre. Başımız sağ olsun. Cemre, iyi misin? Vallahi seni bu posta koyan hallerini gördükçe ben bir tırsmıyor değilim ha.
Neden?
Yarın öbür gün bir tersimiz olsa demek ki bitireceğim bizi de.
Ters omuz olmasın.
Ne oldu?
Yok bir şey.
İyisin.
Cemre, ben cenazeye geleceğim dedim biliyorum ama gelemedim. Çok özür dilerim. Ne olur benim kusuruma bakma.
Yok ya, ne kusuru, önemli değil. Ben gelemediğin için bozulmadım. Ama çok kötü bir şey olacak deyip de evden çıktım ve ne olduğunu anlatmadım bana. Ben ona bozuldum.
Harbiden abla ya. Varsa mevzu söyle bize de. Elimizden geleni yaparız en azından. En azından çabalarız yani. Bakarız nedir mevzu yani.
Kadir cansızı buldu.
Ne, Kadir abi cansız mı buldu? Kadir cansızı buldu mu Kadir abi? Ne?
Kerem, Aylin duyacak.
Kadir abi cansızı yakaladı mı?
Yok, yakalamadı. Yakalamadı ama yakalayacak. Yakalayınca da.
Peki adamın kimliği belli mi ya da Kadir'le olan bağını biliyor musun sen?
Ay Kadir. İyi misin? Niye açmıyorsun telefonlarını?
Neyini açmıyorum Zeynep?
Ya açmıyorsun telefonu, merak ettim.
Merak edilecek bir şey yok.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Efendim?
Başkomiserim, az önce cinayet masadan bir bilgi geldi. Bizim dosyalardan biriyle alakalı.
Ne olmuş?
Yakup Kara.
Ne olmuş seksiye?
Ölmüş başkomiserim.
Ne?
Meral! Meral! Meral kız neredesin?
Ne oldu?
Yakup ölmüş.
Ay anne ben de bir şey oldu sandım.
Kız ne dediğimi duymadın mı? Yakup ölmüş diyorum. Biri yakmış çocuğu.
<laughs> Ben ona ateşle oynama dedim. Oynamış demek ki. Anneciğim, aşkım sen takma kafanı böyle şeylere ya. Şu fani dünyada herkes bir gün ölecek. Aha!
Yakup'un başına gelenlerle ilgili bildiğiniz bir şey var mı?
Benim yok.
Yok abi.
Peki Meral'le Demir'le alakalı herhangi bir şey biliyor musunuz?
Cemre Demir'le ilgili bildiğini söylesene.
Yani Demir Yakup'a bir şey yapmış mıdır bilmiyorum ama Demir'in canını yaktık biraz.
Aynen abi. Cemre Demir'in canını bayağı yaktı. Bayağı.
Siz dökülün bakayım neler biliyorsunuz ya. Haydi.
Abi Demir yakmış olmasın Yakup ya?
Yok Demir Çakal, Demir Çakal öyle bir sorumluluğu tek başına alır ama Meral alır.
Nasıl yani? Meral böyle bir şey yapar mı?
Kim, Meral mi? Kızım Meral normal değil. Meral'in kafadan tahtası eksik zaten. Her şey beklenir ondan. Anormal bir kız o. Hele ki Yakup'un ona yaptıklarından sonra Meral kardeşten her şey beklenir. Orası da ayrı. Hoş zaten ben şimdi emniyete çektirip ifadesini aldıracağım. Başka bir şey var mı?
Yok abi hepsi bu kadar zaten söyleyeceklerimizin başka bir şey yok. Başka bir şey yok yani.
Sizin söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Yok. Yok.
Güzel. Benim şubeye gitmem lazım. Yakup'un bizde de açık dosyası var.
E, yemeğini yemedin.
İş anne. Haydi eyvallah.
Ne kaldık böyle? Ya, girmek istemediğine emin misin?
Değilim. Cemre nasıl emin olayım ki zaten?
E niye girmiyorsun o zaman?
Zeynep abla gelecek birazdan Cemre. Beni görecek evde. Ondan sonra bir sürü tantana. Yok efendim Kerem senin bu kızın peşinde ne işin var liseli ergenler gibi Kerem. Yok efendim Kerem sen hayırdır işin gücün yok mu senin Kerem? Demez mi bunlar, demez mi bana?
E desin ne olacak ki? Neyse senin için rahat etmeyecek. İyi geceler bütün gün ver de ben içeri gireyim hadi.
Ee, neyse iyi.
Bu arada yarın sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Söylemeyeceğim. Hadi iyi geceler.
Cemre ama böyle olmaz ki sen yani gecenin bu vakti bana diyorsun ki yarın sana bir sürprizim var. Ben şimdi nasıl uyuyacağım evde?
Uyuma.
Zeynep ablanın da daha geleceği yok herhalde ya. Sen kahve içerim vallahi.
Kahve nasıl olsun?
Orta olsun.
Gerçekten mi?
Evet Cemre, orta içiyorum ben kahveyi.
Yok şey yani ger- gerçekten kah- kahve mi içeceğiz?
Yani çay da olur. Tabii yanında bir de su. Soğuk su güzel. Yardım edebilirim istersen sana ama. Beraber hazırlayabiliriz. Zahmet olmasın.
Ya Cemre ya, ya. Ya harbi bilerek yapıyorsun ha. Benimle oynamak böyle hoşuna mı gidiyor senin beni böyle zorlatmak, çabalatmak? Ha?
Yani, yani biraz öyle oluyor evet.
Ya ama Cemre insan sevdiğine böyle zulmetmez ya. Ha?
Etmemeli. Yani etmemeli tabii. Ama insan sevdiğiyle geçirebilecek vakti ya da fırsatı kaçırmamalı. Ya da o fırsatı yaratmalı bence.
Bak, bak. <laughs> Bak ip yine, ip yine benim boynuma dolanıverdi ya.
Hayır, ne alakası var? Ben sadece doğruyu söylüyorum. Neyse ben e, kahveni yapayım. Ortaydı değil mi?
Sen beni daha ne kadar delirteceksin ya? Ha? Daha ne kadar çekeceksin kendine yani? Nasıl olacak o işler? Senin odan aşağıda mıydı Cemre?
Tam aşağıda evet ama kahveyi burada içeceğiz.
Kahve istemiyorum.
Burada istemiyorsun.
İstemiyorum.
Ne istiyorsun?
Yani odanı görmek isterim tabii Cemre. Gıcırdayan kapılar var mı falan. Oralara bakmak isterim bir. Nerede odan?
Ama Zeynep her an gelebilir.
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin ya. Artık benim saklayacak bir kalbim yok ya. Ne yapayım? Her şey alenen ortada zaten baksana. Ayrıca böyle bakan bir kadın var. Kim ne derse desin boş. Cemre. Uyuyorlardır hala değil mi?
Uyuyorlardır. Daha sabahın beşi.
Vallahi Zeynep abladan kaçalım derken bir de Kadir abiye yakalanırsak var ya. Daha sittin sene kurtulamayız dilinden ben sana söyleyeyim. Oğlum neye gülüyorsun sen?
Yo ben bir şey gülmüyorum hadi.
Ya neyse. Bir şey gülüyorsun ama hadi neyse hadi.
Kerem?
Günaydın, erkencisin.
Ha, öyle erken kalktım, uyku tutmadı ya, susadım da. Siz hayırdır?
Ya telefonu unutmuş Cemre ben. Onu getirdim. O sırada işte şimdi biraz önce girdim yani. Çıkacağım hemen. De işte benim de işlerim var aslında.
Ben hiç duymadım kapı sesi falan.
Diyor zaten ben çalmadım zili ya. Geldiğimde kapı açıktı. Cemre de çöpe atıyordu. Ben de görünce Cemre'yi, o da kapı açık olunca beraber işte.
Cemre bu saatte çöp mü atmış?
Hı. Yani değil mi?
Evet.
İyi.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Görüşürüz. Sağ ol telefon için.
Sabah çıkarken bir şey söyledi mi arkamdan Zeynep abla peki Cemre Hanım?
Yo, bir şey söylemedim.
Hadi hadi. Kesin söylemiştir.
Ne, gerçekten söylemedim.
Yani ne bileyim senin çöpe çıkman, benim o ara telefonunu vermek için sana geliyor oluşum falan. Biraz inanmadı gibi yani bana. Öyle geliyor.
Ben, bence çok mantıklı bir açıklamaydı.
<laughs> Ya. Ya rezil olduk ya Cemre. Vallahi nasıl bakacağım ben Zeynep ablanın suratına? <laughs>
Hani bu gülümseme uğruna ayıplanacaksak ölelim daha iyiydi. Hayır, sen böyle heyecanlıyken boş mu konuşuyorsun yani? Ben ben sana bir daha inanmayayım o zaman, okey.
Ben... Ben ne boş konuşacağım Cemre, sen benim nefesim kalbimsin, sen benim, sen çiçeğimsin benim ya.
Öyle miyim?
Öylesin tabii. Öylesin yani. Ya benim yanımdayken şu avukatlığından biraz feragat etsen ne olur? Ne olur yani? Ben böyle hep yokuş aşağı koşuyorum. Hayır bir yerden sonra havalanıyorum. Ayaklarım yerden kesiliyor. Takla atmaya başlıyorum. Oralar sıkıntılı.
Ben sadece içimden ne geliyorsa, yani ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Bence sen de yapmalısın.
Vallahi Cemre Hanım, sana şöyle söyleyeyim, ben o konuda seninle yarışamam. Sen doğuştan haklısın zaten. Haklı olmak için doğmuşsun. Ama ne yalan söyleyeyim yakışıyor. Ee, neymiş şu sürpriz? Söyle bize de biz de bilelim ya.
Ya söylemeyeceğim.
Cemre, en azından ucundan azıcık çıtlat ya. Neyle alakalı yani? Konu ne? Onu bilelim yani. Yoldayız, gidiyoruz. Birazdan oradayız zaten.
Beni sevmenle alakalı.
Cemre, bu çok genel bir tabir. Aha, ona gelene kadar her şey seni sevmemle alakalı. Yani günün doğuşu, günün batışı, rüzgarın ağaçlara, yapraklara vuruşu, ne bileyim o çıkardığı ses. Aklıma gelebilecek her şey seninle alakalı. Şöyle düşünüyorum da.
Öyle mi?
Tabii öyle.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bu sevgi için nelerden vazgeçebileceğinle ya da e, neler yapabileceğinle alakalı.
Ya tamam tamam bak tamam sustum. Ben hiçbir şey sormuyorum sana, sen de hiçbir şey söyleme, tamam mı? Konuşmayalım. Ama yani bu böyle oldukça ben daha az merak ediyor değilim ki. Ben daha çok merak ediyorum. Tamam sustum. Kapattım. Kapattım.